Bu İslam alimlerinin şeyidir, çıkarımıdır bu, istinbatıdır efendim. Şimdi dolayısıyla siz bunu, bu temel ilkeler sabittir. Temel ilke ne? Örneklendirelim. Diyor ki mallarınızı haksız yere yemeyin aranızda. La te'külû emmâlekum beyneküm bil batıl. Haksız yere kimse kimsenin malını yemez. Evet. Şimdi ticaret yapıyorsunuz. Ticaret yaparken bu haksızlığa gitmemesi için diyor ki o günün şartlarında işte e, iki kadın bir erkek e, şey yapsın.
Evet.
E, şahit olsun. Bakara suresinde biliyorsunuz müdayene ayeti diye en uzun e, ayet.
Borç şahit. Bir sayfa boyunca.
Boş, bir, evet boş. Şimdi işte e, tabii katip, o şey yazan, millet okuma yazma bilmiyor. Bir yazan var. Bir şahitler var.
Şahitler var.
Bir de yazdıran var. Tamam mı? Diyor ki şu kadar para diyor. Soruyor katip, doğru mu? Katibe diyor ki bak adam beş lira dedi, sen on lira yazma. Teferruat bunlar.
Evet hocam.
Evet, öteki şey de diyor ki sen diyor ondan alacağın efendime söyleyeyim beş liraysa sen de on lira olarak söyleme diyor yazdırana. Şahitlere diyor ki ey şahitler siz de bu konuda doğru şahitlik yapın. Bütün bu çaba neyin ifadesi?
İnsanın hakkını korumak.
Ya kimsenin kimseyi aldatmaması bu.
Evet, evet.
Hazreti Peygamber'in beyanıyla la darara ve la dırar. Ne aldatacaksınız ne aldanacaksınız. Mesela bu. Zaten ayetin sonunda bunu diyor. Ayetin sonunda bunu diyor ki işte bu, bu nedir? Kimse ve la yudarra katibun ve la şehit. Ne şahitler, ne mal sahibi, ne efendime söyleyeyim yazıcı, borcu yazan kişi, hiç kimse zarar görmez.
Evet.
Hadi mesele budur. O halde bu ayetten çıkaracağımız sonuç budur. E bugün illa şöyle şöyle şahittir. Bugün şahitsiz alışveriş yapılıyor. Bugün e, dünyanın kabul ettiği ölçülerde, değil mi? Siz ticaret erbabısınız.
E tabii canım, kimseye de, de- bakıyoruz duruma ya, karı koca diyelim, karısı kocası adına geliyor icabında söz sahibi.
E, e, şahit mahit yok. Evet.
Kocasına bile e, telefon bile etmeden bakıyorum, anlıyorum onu. Yok ben şey yapamam, ona sormama gerek yok diyor.
E tabi.
Geliyor koltuk takımı alıyor. on taksit yapıyor.
Evet.
E, yazıyoruz.
Tabii.
E, imza bile attırmıyorum güvendiysem.
Kendi adına.
Yani e, ama yazıyorum yani hesap dışı olmasın, karışmasın diye.
Hadise bu. İşte, işte bu. Ama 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 bunu bunu anlamadan hala biz burada bu temel mesele aldanma.
E ben o zaman Kur'an'a aykırı hareket ediyorum hocam.
Ha, e, işte Kur'an'a aykırı hareket etmiyorsunuz. Kur'an'a aykırılık nerede?
Etmediğim şekil olarak yani.
Hakkın hakkın zayi olmasıdır.
Evet.
O da dolayısıyla Kur'an'ın temel e, üretir işte o şey.
Çözüm insan üretir diyorsunuz.
Siz, siz bunu bilin.
Kur'an ana ilkeleri verir.
Gayet tabii canım. Ya daha da doğrusu vicdanınıza dönmeyi sağlar.
İlkeleri veriyor. Dediniz ya, insanı inşa ediyor, hayatı inşa edecek olan yine insan.
İnşa yapıyor. Mesela tabii tabii.
Yani insan gerektiğinde nasıl bir yönetmelik yazıyorsa
Tabii.
Canım.
E, trafik işareti kurup da kırmızıda durulacak diyorsa yani bununla ilgili yasaları da yazabilmelidir.
Ya. Tabii. Biz insanı robot kabul ediyorsak, hiçbir şey efendim bilmiyor diyorsak buna, buna bir şey öğretilmez zaten böyle.
Ne anladık o zaman bu dünya hayatının bir şeyi var mı, esprisi?
Yani robota robot robot mükellef de olmaz canım, böyle şey olur mu ya? Siz öğretmenseniz sertifika verilmiş, siz öğretmensiniz artık.
Yani
Bundan sonra her konuda kalkıp da efendim ben sınıfta ne yapacağım? Bir öğrenci iki dakika geç geldi, ne yapmam lazım? Bir öğrenci şu, şunu yaptı, ne yapmam lazım? Ya bu kadar şey yok. Senin formasyon almışsınız. Eğitim formasyonu. Mümin insan, kendisini inşa eden bir insan işte bu formasyonu almış insandır artık.
evet.
Artık çözüm odaklı bu. Soru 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 soru. Hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi. Caiz mi hocam? Caiz mi hocam? Efendim, ya eskiden bize derlerdi ki yakıştı mı derlerdi bak. Anadolu'da bir tabir vardı. Bir şey olunca hiç sana yakışıyor mu bu iş derler.
Evet, o kadar.
Yakışıyor mu yakışmıyor mu? Yak Tabii hadise bu kardeşim.
Kendin kendin kararını ver. Bana sorma ha.
Yani o ne olduk biz böyle ya, her şeyi böyle sorar olduk aman ya.
Kendisi biliyor zaten. Hocam aynı öyle. Bir durum olduğu zaman bir insanın böyle vicdanla gidip yanlış yaptığı zaman şöyle o hayatta karşılaşıyoruz. Gelip karşısına senin sence